Evet, bu dersimizde bir C D N firması olan, bir önceki dersimizde C D N'yi görmüştük. Ee, ne iş yaptığını, C D N ne işe yarıyor bunu görmüştük ve e, Cloudflare adında bir firmanın olduğunu, bunun bedava C D N sunduğunu söylemiş ve şu an Cloudflare'den bahsediyor olacağım. Yani bu Cloudflare'ı biz nasıl kullanabiliriz? Ee, ondan bahsediyor olacağım. Burası Cloudflare'in ana sayfası. Bakın burada cloudflare nokta com şeklinde bunun bir web sitesi var. E, burada T R diyor ama e, Türkçe'ye çevirmiyor. Bizim Türkiye'den katıldığımız biliyor. E, mekandan dolayı, daha doğrusu konumdan dolayı. Bakalım şurada Türkçe var mı? E, yoktu ama hala yok. O yüzden Türkçe'ye çevirmemize gerek yok. Ücretsiz başla diyor. Önce Cloudflare'e üye olmanız gerekiyor muhakkak. Start for free e, butonuna tıkladığımızda burada hemen bir kontrol yapıyor ve burada sign up, yani buraya siz bir e-mail ve şifre girerek e, kayıt olabiliyorsunuz. Tabii ki ben kayıtlı olduğum için şu anda bunu kabul etmeyecek. O yüzden e, ben bunu kapatıyorum. Bu siz yapacağınız tek şey e-mailinizi girmek ve şifrenizi girmek. Ve burada e, şu kısmı onaylayıp, yani gerçek kişi olup olmadığınızı doğrulayın diyor. Buraya tıklayıp ondan sonra sign up dediğiniz zaman e, ne oluyor? Siteye girmiş oluyorsunuz. Tabii ki benim daha önceden üyeliğim olduğu için ben login yapmam gerekiyor. Bakın şuradan login, yani giriş kısmından girmem gerekiyor. Zaten şifrem burada kayıtlı olduğu için hatırlıyor şifremi. Ben sadece buraya işaretliyorum. Ve login dediğimde sitenin içerisine girmiş oluyorum. Evet, şifremle girdiğimde karşıma böyle bir e, böyle bir giriş kısmı çıktı. Yani şu anda e, burada benden istediği bir şey var. Onu yapmadan ana sayfaya beni at, almayacak. E, diyor ki tanımayan bir I P adresinden diyor girdiğinizi fark ettik diyor. Size bir mail gönderildi ve o mailde bir token var diyor. E, onu buraya gir diyor. Şimdi mail adresime baktığım zaman gerçekten Cloudflare'den bir e, login için bir token gelmiş ve baktığımız zaman bakın şurada bu e, kodu alıp buraya yapıştırmam lazım ve login demem gerekiyor. Bakın şu anda beni kabul etti. Ben tabii daha önceden e, bunu kullandığım için arkadaşlar bakın burada web sitelerine tıkladığımda e, burada birçok web sitesi var. E, bunlar da biz şey kullanıyoruz, yani Cloudflare'i kullanıyoruz. Yapacağımız şey yeni bir tane daha eklemek. Yani sizin de görmeniz için buraya yeni bir tane daha web sitesi eklemiş olacağız.
E, yeni web sitesi eklemek için, yani Cloudflare'i kullanmak amacıyla, burada amacımız neydi? E, eğer biz C D N hizmeti olarak Cloudflare'i kullanırsak, e, sonuç itibariyle e, bizim sunucumuz diyelim ki İstanbul'da ama e, web sitemize giren, girmek isteyen birisi var Amerika'dan. E, ne yapacak? Cloudflare e, bizim sunucumuzu kopyalayacak. Amerika'daki e, onun yedek sunucusuna veya e, aynı, ayna sunucusuna e, kişiye oradan vermiş olacak. Yani bilgileri oradan dağıtmış olacak. Dolayısıyla sitemizin hızını arttırma açısından bize fayda sağlamış olacak. Şimdi ben tabii önceden bir hazırlık yaptım ve herhangi bir domaini e, seçip onu Cloudflare'e eklemek istiyorum. Buradan e, müşteri panelime girdim. Sitenin hazırdaki. Bu arada panel deyince biraz panellerden bahsetmiş olayım. Şimdi müşteri paneli, e, bir firmanın müşteri paneline girdiğiniz zaman orada işte domainler, hostingler, yani parayla alakalı olan e, şeyler hep müşteri panelinde bulunuyor. Yine domainin e, yönlendirmesi vesaire buradan yapılıyor. E, ama bakın baktığımız zaman burada bazı hostingler var. Buradan cPanel'e girip bakın bu cPanel farklı bir şey. Müşteri paneli farklı bir şey. Hosting paneli, cPanel e, daha farklı. Bir de diyelim ki o hosting paneline WordPress kurduğumuz zaman WordPress paneli de farklı. O yüzden bu panelleri karıştırmamamız gerekiyor. E, çünkü bunların hepsi ayrı yazılım. Yani şu an mesela bu sitenin hazır nokta com'un arkasında e, duran bir yazılım var. E, bir otomasyon yazılım var. V H M C S adında. Sonuç itibariyle bu yazılım bize bir e, yönetim paneli sunuyor. Ama aynı şekilde e, cPanel diye bir yazılım var. E, hosting yönetmemizi sağlayan. Sonuçta o yazılım da e, o paneli nasıl kullanacağımızı e, veya kullanmamızı sağlayan bir e, panel sağlamak zorunda. WordPress yine ayrı bir yazılım. O da e, sonuç itibariyle bize bir panel vermek zorunda. Bu panelleri karıştırmayalım. Yani şu anda temelde üç tane panelimiz var. Bir tanesi müşteri paneli. Oradan domainimizi kontrol ediyoruz, uzatıyoruz, hostingimizi kontrol ediyoruz vesaire. İkincisi cPanel. E, buradan da hostingimizi yönetiyoruz, sitemizi kuruyoruz vesaire. Üçüncüsü de e, WordPress paneli. E, bunları zaten tekrar görmüş olacağız. Ben bu domainlerden şuraya giriyorum, alan adlarıma. Bunlardan bir tanesini seçip e, Cloudflare'e ekleyeceğim. Bakın şurada az önce görmüştüm, bir domain seçmiştim aslında ama bakın şöyle bir domainimiz var ama transfer beklemedeymiş. Bunu yapamayız şu an şu aşamada. O yüzden başka bir tane seçmemiz lazım. Bunu zaten yapmışım. Aktan Teknik Servisi gördüm ben burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Hayır, o yokmuş. Onu yapalım. Bakın şurada müşteri panelimizde Aktan Teknik Servis diye bir e, domain var. Bunu ben, bunda C D N hizmeti yok. Dolayısıyla bunu ben ne yapıyorum? Buradan kopyalayıp Aktan Teknik Servisi Cloudflare'e ekliyorum. Şöyle şuradan bir yeni bir site ekle diyorum. Ve buraya domainimi yapıştırıyorum. Kopyalıyorum. Bakın şu kısma. Zaten burada nasıl çalışacağını da söylüyor size. Ee, buraya domainimi yapıştırıyorum ve devam diyorum. Şimdi burada tabii ki e, Cloudflare bir e, yani yeni bir domain tescili yapma şansı da veriyor size. Bakın buradan eğer sizin kendi bir domaininiz yoksa buradan da ya da diyor e, yeni bir domain tescili yapın diyor. Ama bizim zaten o var olduğu için buradan devam diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, paketler var. E, ayda yirmi dolar. Tabii ki paketlerin özellikleri farklı. Ama biz e, free olanı seçeceğiz. Ama tabii ki büyük firmalar bunlardan birini seçiyor, seçmesi gerekebilir. Mesela aylık yirmi dolara var. Burada vermiş olduğu hizmetleri sayıyor. E, aylık iki yüz dolara var. Ve aylık e, artık burada biz diyor ki bizi arayın. E, bu artık şeye kalmış. Anlaşmaya kalmış. Tabii e, firmanın ihtiyacına bağlı. Bakın burada DDoS koruma diye bir şey var. Çok çok önemli. Yani e, eğer bir e-ticaret sitesi ise, önemli bir site ise mutlaka e, daha üst paketten almakta fayda var ama iki bin dört yüz de büyük para. Tabii yıllık aylık iki yüz dolar, yıllık iki bin dört yüz dolara falan geliyor. E, burası da aynı şekilde iki yüz kırk dolara geliyor yıllık. E, ama bizim işimizi bedavası görüyor. Bakın şurada bedavayı seçiyoruz. Bizi illaki oraya yönlendiriyor. Evet, şimdi arkadaşlar e, bir D N S kayıtlarını e, kontrol edecek. Bakın şurada Start Quick Scan diyor. Buna tıkladık. Şu an Aktan Teknik Servis'in hostingine gitti. Oradaki D N S kayıtlarını kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar D N S kayıtlarını ekledi. Ee, Aktan Teknik Servisi için e, D N S kayıtları eklendi diyor. E, sekiz tane A kaydı, iki tane C name, bir tane M X kaydı ve dört tane T X T kaydını e, bu ne yaptı? Sunucudan çekti. Ve burada bakın olacak olan şey şu. E, sitemize girmek isteyen birisi, bakın burası bizim e, sitemiz. Bu da sitemize girmek isteyen bir e, kullanıcı. Ama arada ne var? Cloudflare var. Cloudflare ne yapıyor? Eğer bu e, kullanıcı bize çok uzaksa e, Cloudflare ne yapıyor? En yakın sunucusundan ne yapıyor? Bu kişiye bizim sitemizi sunmuş olacak. Tabii ki bir sonraki e, sayfada veya e, aşamada name server'ları değiştirmemiz gerekecek. Onu isteyecek bizden. Devam diyoruz. Ve e, bize vermiş olduğu Bakın şurası çok e, son derece önemli. E, bizim şu aşamada yapmamız gereken şey buradaki name serverları, yani bizim şu anda e, Cloudflare'in bana vermiş olduğu, çünkü herkese farklı bir şey veriyor sonuçta. Bana her zaman vermiş olduğu name serverlar bunlar. Bakın bir tane birincisi bu. Dedi ki en az iki tane olması gerekiyor. Ben bunu ne yapacağım? E, geliyorum buraya arkadaşlar ve buradan name serverları değiştirmem gerekiyor. Bakın şuradan name server güncellemesi yapmak istiyorum diyor. Alıyoruz bunu. Buraya yapıştırıyoruz. Ve tekrar geri gelip ikinciyi buradan alıyoruz. Bunu da gene şuraya yapıştırdık. Ve name serverları değiştir dedik. Tabii ki bir hata uyarısı verdi. Bunun sebebi şu. Biz burada varsayılan e, name serverları adresini kullan seçeneği işaretli olduğu için otomatik bunları tekrar buraya getirdi. O yüzden tekrar buraya gelip kopyalayıp bu sefer yeni ekle seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Ve tekrar yapıştıralım. Bunu da kopyalayıp tekrar buraya yapıştıralım ve değiştir diyelim. Ve gördüğünüz gibi şu an de, değişiklik başarıyla kaydedildi. Ee, şu anda beklememiz gereken, bakın ne diyor? Ee, değişiklik bu alandan yapıldı. D N S adreslerinin etkili olması yirmi dört saati bulabilmektedir diyor. Tabii ki bu tamamen farazi bir konu. yirmi dört saati asla bulmuyor. E, ama Cloudflare söz konusu olduğunda biraz e, gerçekten normal domain e, D N S yönlendirmesi gibi değil. Bu biraz zaman alıyor. Ama yirmi dört saat sürmüyor. Genellikle on on iki saat gibi bir sürede ben e, bu name serverların döndüğünü gördüm. Şimdi e, bunun kontrolünü biliyorsunuz Whois'den yapılıyor. Yani name serverlar olup e, olmuş mu olmamış mı Whois'den yapılıyor. Buradan da yapacağımız tek şey name serverları yaptıktan sonra continue diyoruz, yani devam diyoruz ve e, tekrar devam diyoruz ve şu anda e, işlem tamamlandı ama bir uyarı var gördüğünüz gibi, pending name server update, yani e, biz name serverları e, güncelledik ama bunların aktif hale gelmesi e, zaten uyarı vardı biliyorsunuz, şurada yirmi dört saat bulabileceğini söylüyordu. E, dolayısıyla name serverlar şu anda güncel değil. Yani henüz daha Cloudflare bizim e, name serverlarımızı görmedi. Görmediği için de e, henüz daha şu an sistemimiz aktif değil. Ama yaklaşık on on iki saat içerisinde veya en geç yirmi dört saat içerisinde bu gerçekleşmiş olacak. E, Cloudflare de bu şekilde. Yani ne yapmış olduk? Kendimize bir e, C D N hizmeti almış olduk. Tabii ki free plan. Burada söylüyor bakın zaten free plan olduğunu. E, ama Bunun faydasını çok fazla göremeyebiliriz. Çünkü zaten e, Cloudflare'in İstanbul'da bir e, konumu var, bir sunucusu var. E, zaten Türkiye'de bir tane. Aynı konumdan çekeceği için yani e, C D N bizim açımızdan eğer yurt dışından, dünyanın her tarafından e, web sitemize ziyaretçi girecekse o zaman e, C D N hizmeti şart. Ama tabii ki sadece e, bunun için değil, burada güvenlik e, açısından faydası da var. E, C D N hizmetinin trafiği kullanma açısından faydası var. Yine de e, C D N hizmeti kullanmak son derece önemli. Kayıtlar bu şekilde. Çok zor değil. Zaten otomatik yani. Senden istenen bilgiyi verip devam, devam, devam şeklinde sonuna kadar getirebiliyorsun. Yani şu anda yapılacak hiçbir şey yok. E, işlem gerçekleşti. Sadece ve sadece e, burada name serverların, isim sunucularının güncellenmesini beklemek gerekiyor. Bakın burada gördüğünüz gibi e, bize iki tane mail göndermiş. Bunlardan bir tanesi e, yeni I P adresinin giriş yapıldı. Bu önemli değil. Zaten bununla alakalı. Ama esas şu: aktanteknikservis nokta com is now active. Yani şu an aktif. Free plan. Bunu e, yani işlemin başarılı olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Girdiğimiz zaman durum aktif. Ama tabii ki e, D N S'lerin yönlenmesini beklememiz gerekiyor. Name server'lar önce böyleydi diyor. Daha sonra bu hale geldi. Yani biz e, C D N hizmetimizi bu şekilde almış olduk. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.